Alo Riot Games. Kardeşim artık ağzıma güzel bir skin sokabilir misiniz? Soktunuz mu? Bakıyorum bir dakika. Baki, Asil Klasik, Oni Phantom, Buzul Klasik. Ee, teşekkür ederim. İyon oluyorum. Ee, sağ olsun Riot. Bay bay. Kapat. Caz yapma. Arkadaşlar Oni Phantom alıyoruz. Ee, madem Riot sokmuş ağzımıza son da güzel bir skin'i. <laughs> Bunu diyen benim. Ben orada dört tane bıçağı aynı anda sokmuştum ağzımıza ama hiçbirini almamıştık. Çünkü ejder bıçak vardı. Deli baltamız vardı. Şimdi dostlar bunu alıyoruz. Yeşilini alıyorum. Abi. Ah, evet. Al işte. Lan ben yeşil dedim. Hı hı. Yeşil alamıyor muyum? Aka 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 aka. Beni üzdü. Bir dakika. Bir dakika. Dur. Şunu alayım arkadaşlar. Şunu açalım. Tamam. Açalım. Evet. Battle Pass yetmeyecek. Allah belanızı versin. Ben yeşil demiştim size kardeşim. Aa yetti. Yetti lan. Güzel. Yeşilini de arkadaşlar aldık. Haydi bakalım. Gelin şimdi bu Phantom'un oyunu içine geçelim. Ve arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce kanala geçin ve bana destek için arkadaşlar tabii ki de e, kanala like atar, zil açar, abone olursanız sevinirim. Ayrıca Discord'da katılabilirsiniz. Linkini açıklamaya yorumlara bırakacağım. Oradan Discord'a gelebilirsiniz. Beraber sohbet ediyoruz. E, Valorant oynuyoruz. E, boş yapıyoruz. Takılıyoruz. Siz de aramıza bekliyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi videoya geçelim.
Are you ready?
Dostlar bu videomuzda sadece Oni Phantom oynayacağım.
Bir düşman kaldı.
Yüzde yüz.
Nerede çöz? Güzel. Dostlar ananın ben tek adam sandım, sorry.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi alacağız maçı vereceğiz ya. Tek adam sandım ben.
Odaklan Sova.
Gel çöz. Çözersin. Salak bıçak atacağım diye şey yaptı ama.
Tek tabanca.
Ah be. Abi bana alacağız maçı adam tek kişi var sandım. Sorry ya, benim hatam.
Çok etkileyici Sova.
Harbi var tek bir hatam vardı ya.
Elin
Yapacak bir şey yok abi, adam köpek gibi üstüme koşuyor ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
kırk üç kırk altı. Abi ay Allah rızası için düzgün tutar mısınız ya?
Sarmal bomba çıktı.
Spike yerleştirildi.
Yapacak bir şeyim yok ki benim ha, ben ne yapayım beş kişiye? Yapacak bir şeyim yok yani dostlar. Siz de kusura bakmayın.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Bu yer değişim. Siz be geçer misiniz? Tutamıyorsunuz abi şu ayı ya.
Bunlar B arkası bekliyor olabilir.
Dönüyor da olabilirler. Sıkıntı yok. Ben bekliyorum burada.
Sarmal bomba çıktı. Tam isabet.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Burada. Burada.
Helal. Nice. Bu işte baba.
Dolduruyorum.
Böyle tutacağınız sıkıntı yok. Aldık güzel. Maç bizdeydi.
Dolduruyorum.
İlk roundumuzu aldık. Subhanallah.
Daha dur, daha dur.
İlk defa round aldığımıza görenler beğensin arkadaşlar. Bu arada fazla eğiliyor olabilirim. Helal edin. Kusura bakmayın. Çok fazla kameradan çıkmamaya çalışıyorum ama hakkınızı helal edin yani. Yukarı girdi. Haritadan bakıyorum ben şu an sizin için. Ben B'ye bekliyorum. Dönmüyorum kesinlikle bu arada, bilginiz olsun. Helal be Reyna. Bizim Reyna taşıyor be. Helal lan. Helal. Tamam ben sıkıntı yok ya şu an. Helal be.
Sarmal bomba çıktı.
Helal lan Reyna. Dostlar bu arada şöyle Oni'ye bakalım. Oni mükemmel ya. Sadece Oni Phantom oynayarak maç kazanabilir miyiz? Bakacağız, göreceğiz. Elimizden geleni yapacağız.
Alarm botu kuruluyor.
Hop. Böyle şuraya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir tanesi tam şu katın şurasına.
Köşelere dikkat.
Oradan çok fazla belli olmayacak şekilde. Bir tanesi tam şöyle şuraya. Oradan çok fazla belli olmayacak şekilde atacağım. Abi bu ne lan?
İyileştir ekibim. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hala burada kalmadı.
Eline sağlık.
Adam mükemmel one tap attı da öyle one tap de ne bileyim yani. Çok tuhaf.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
Haydi beyler haydi.
İki kere kontrol edin lütfen.
Maç bizde.
Bize ne lazım?
Hop soldan görüş geldi. Rez açılma.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. Oo!
Ya girdi abi.
Spike A'da düştü.
Bot asisti.
Geldi.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yardım lazım.
Sarmal bomba çıktı.
At okunu.
Burası.
Spike A'da.
Hepsi mi öldü?
Nice.
Yapmam gereken testler vardı
Elinize sağlık.
Sizin de beyler.
ama.
Güzel.
Ah!
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Omun da B Z tara B tarafında olabilir, dikkat edin.
Spike ortada düştü.
Ses mi duydum burada? Reis'den gelmiş.
Işınlandı ya.
Bu sonuncusuydu.
Helal. Reis'den duydum. Reis'in sesi duydum ama Aman da oradaymış. Helal be.
Sarmal bomba çıktı.
Nice. Güzel.
Sarmal bomba çıktı.
Bu sefer burada patladı. Ben buradaki alanı kapsıyor.
Rakip kendinde görüyor.
Orayı kapsıyor. Yani ortada biraz boşluk kalıyor. Rakip o an o refleks oraya kalabileceğine ben inanmıyorum.
Ama kalpleri başka şeyler.
Öyle de atabilirsiniz o sarmalları. Bilginiz olsun. Şimdi şimdi şimdi. Reyna iste. Ya da fark etmiyor. Param yok diyorsan. Hoppala sende.
Sarmal bomba. Ah! Gitti Tarek. Good.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Reyna yeseydi.
Buldum.
Gömüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı.
Aga sıkıştım.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Sıkıştım amına koyayım.
Geri sayım başladı. Ah!
Yapacak bir şeyim yoktu ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Alarm botu çıktı. Alarm botu düştü. Sarmal bomba çıktı. İş tamam.
Helal. Hadi. Reyna sana mı geliyor ses? Burada.
Burası.
Burada.
Son on saniye.
Sarmal bomba çıktı.
Helal, yat oğlum sen aşağıya. Yat aşağı işte.
Eline sağlık.
O kadar basit. Güzel.
Taraf değiştiriliyor.
Aralarında kullanmaya değecek tek bir can bile.
Aldık. altı altı yaptık. İyi oynadığımı düşünüyorum. Umarım şu ana kadar beğenmişsinizdir dostlar. Discord'a katılın mutlaka. Linki yine açıklamalarda ve yorumlarda olacak.
Var mı bana? Sağ ol.
Bilginiz olsun. Şimdi abi tamamen Deluculardayız. Yapabilecek çok fazla alternatif bir şeyim kalmadı benim. Ama bir A F K'mız var. Sıçtık.
Kevin var. Side oynuyor.
Sage orada. Low'um.
Tarek gitti.
Dön.
Bir düşman kaldı.
Alarm botu çıktı.
Burada.
Burası.
Tertemiz.
Helal be. Nice.
Ben çok eğlendim.
Um, silah var mı oralarda bakalım.
Onlar da eğlenmiş midir?
Alamıyoruz. Bu arada dostlar çektim. yedi altı yaptık. Bir A F K'mız olmasına rağmen yedi altı yaptık. Güzel ama şimdi üç A F K, iki A F K var. üç kişiyiz. Rene de A F K. Mükemmel. Ha geldi. Oh be. İyi bari. Reyna alır mıyız maçı reis?
Büyük bir ihtimal.
Seni smokladı.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Helal. Nice, güzel. Aldık. Biz de arkadaşlar maç. Abi be.
Kara taşı tutturacak değilsin ya.
Güzel. Sevindim.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Orada arkadaşlar ilerledim. Boynum ultra ağrıyor şu an ama o ağrıyla video çekmeye çalışıyorum. Bir like atın artık, gözünüzü seveyim yani. O, o kadar emek veriyoruz. Bir like. Çok görmeyin. Bir de yorum atarsınız.
Lan aldı Spike'ı, şey kalmasın.
Mükemmel olur. Bana orb alıyorum.
Gönderiliyor.
Çanta yolda.
Orb bende.
Şahin uçtu. Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti.
Baba seksen iki Ares Odin ne lan?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna kanka senin yokluğunu hissettik be. Ares var, Odin var, hepsi orada.
Gözlerini kapatın.
Ah abi ya.
Kör oldu. Av vakti.
altmış iki ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış iki ne ya? Kör ettim kendimi ya.
Spike A'da düştü.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Dönelim mi? Ses verdik burada.
Av vakti. İzci yok edildi.
Ya abi.
Av başladı.
Dolduruyorum. Şahin uçtu. Kör oldu. Can isteyen gelsin.
Helal be. Duydun orada Reyna.
Ne görecekler ki?
Gel Reyna.
Adios.
Geç artık gir. Gir artık abi. Reyna, Reyna düşürdü, gir.
Spike B'de düştü.
Bekle soba. Kanka orada. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Spike bende.
Odin'e maç alıyorlar abi. Yemin ederim Odin'e maç alıyorlar adamlar ya.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. Şahin uçtu. Kör oldu. Temizlendi.
altmış altı ne abi? Nasıl ölmüyor bu adam?
Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
Uç bakalım.
Var Sky, ip var Sky.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ciddi misin Sky?
Yenildi.
Ara ve bul. Birini buldum. Düşman Omen öldü.
Ha, bu kadar.
Görüş sağlıyorum.
Al Odin'in adamın.
Tamam.
Öyle gezme lan öyle.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Yok abi. Hak etmiyorlar maçı ya. Harbi hak etmiyorlar.
Ver ver. F F verelim bir daha oynayalım.
F F vermeyeceğim. sekiz not aldık o kadar ama hak etmiyorlar yani maçı. Kusura bakmayın da beyler. Böyle çöp oynayarak maç alamazsınız.
Vent'teler.
Açılma abi. Açılma.
Av başladı.
Bu alarm.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on yedi.
Gitti taret. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Sarmal bomba çıktı.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Hesabım tuttu.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Of of of. Yapacak bir şey yok abi ya.
Şansa bak.
Hak etmiyorlar arkadaşlar ama yapacak hiçbir şeyim yok yani. Elimden geleni yapıyorum kazanmak için ama yetersizler yani. Verimsizler. Yetmiyorlar.
Şahin uçtu.
Helal.
Taret gitti.
A'da düşman görüldü.
Gel gel.
Geri sayım başladı.
C T.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Gurur tablosu.
Koş lan, ikisi şey oldu, koş koş. Sky kan ikisi de sarsıldı.
Sarma.
Silah burada.
Ha, ikisi de sarsılmış işte.
Bak sıkıntı yok kalsın. Maçımı satacağım bana ne ya?
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Fişi çekildi. Gitti taret.
Helal.
Elinize sağlık.
Sarmal bomba çıktı.
Nice. Güzel aldık. Ya.
B'de düşman görüldü.
Reynalo.
Başka? Can isteyen gelsin.
Bir düşman kaldı.
Baba ölme ölme.
Helal.
Helalsin. Kanka bu işte.
Sarmal bomba çıktı.
Alalım haydi on bir on bir. on iki on bir. Odin'i götlerine sokalım haydi. Gösterdik.
Ara ve bul. Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Can isteyen birini buldum. Şahin birini buldum.
Ya Odin ne abi ama ya. otuz bir vurmuşum.
Drone gönderiliyor.
B'de düşman görüldü.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Şahin
Lan oğlum ben Azzet'teydim.
B'de düştü.
Bu beni nasıl öldürdü?
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi geldi Sova. Hadi on iki on iki yapalım, uzatmaları gitsin ya. Haydi. Seri gir.
Bomba dostum yolda. Ah, dolduruyorum.
Helal.
Gözlerini kapatalım.
İyileştir ekibim.
Titriyecekler.
Çanta yolda.
Taret gitti.
Çanta yolda.
Buldum.
Alarm botu kuruluyor.
Şahin uçtu.
Orada.
Adam var, site'de adam var.
Sarmal bomba yolda.
Kör oldu.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Ay pinge.
Ah gitti taret.
Spike taşıyıcımız düştü.
Abi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Şahin uçtu. Dolduruyorum. İyileşsin ekibim.
Spike bende.
Koru. Kurdum. Ölme reis.
Spike kuruldu.
Can isteyen gelsin.
Bela.
Helal lan. Helal sana be.
Bela bela.
Helal.
Can isteyen gelsin. Can.
Ya şimdi
Taraf değiştiriliyor.
Sakin ve kararlı.
Odin çekmeyeceğim neyse.
Uzatma.
Çekmeyeceğim. Yine Odin çekmeyeceğim. Ay, Ayvan giderim. B'ye git sola. Sky. Kral. Mid falan tutar mısın?
Dikkat et Sky.
Girdi.
Sarmal bomba taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Site.
Spike A'da düştü.
Bir dakika.
Dolduruyorum.
Böyle. Oturacaksın aşağıya oğlum. Oturacaksın aşağıya. Otur aşağıya. Yat aşağıya.
İyileştir ekibim.
Şerefsiz. Güzel. Aldık.
Savaş istiyorlarsa
Taraf değiştiriliyor.
Şimdi Odin çekecekler. Onlar çekecek şimdi Odin'i.
Son sayı.
Ee, Sova.
Orada.
Spike burada.
Bu arada dostlar Odin'i çekeceğim maçlar hiçbirini çekmedim. Sırf ee, Oni Phantom oynuyorum diye.
Son elden kalma bari. Heh.
görüldüler.
Spike A'da düştü.
Dön.
Artık görmüyorlar.
Vent dikkat et.
Gözcü yerleştiriliyor.
Low'um.
Can isteyen gelsin.
Ah.
Oğlum Vent'ten yiyeceksin Sky şimdi.
Son otuz saniye.
Spike bende. Ah! Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu da dört. Geri sayım başladı.
Son on saniye.
Spike kuruldu.
Bela.
Yat oğlum aşağıya.
Eline sağlık be.
YouTube P G Burak Yavuz.
Saldırılar kazandı.
Yat aşağıya. Helal be. Oh. Nice. Güzel. Aldık abi, aldık işte. Odin'e böyle saplarlar. Adam olacaklar. Aldık. Güzel. Oh. <laughs> Dostlar video beğenmişsinizdir. Aşırı tilt oldum. Aşırı sinir oldum. Bronzdayım zaten, daha düşeceğim artık abi bunlar yüzünden. Neyse maçı kazandık. Aklınıza edin. Video like atmayı da sıkıntınızı açıp abone olmayı. Seviyorsanız kendinize bakın. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.